Soslu palamut yapacağız. Kılçıkları alınmış palamutu önce tek taraflı kızartacağız. Sonra diğer yüzü kızardıktan sonra kızarmaya başladığında da sosunu döküp pişireceğiz. O şekilde aşağı alacağız. Hem kızartma olacağız hem de buğulama şeklinde yapılmış olacak. İstediğiniz baharatlardan koyabilirsiniz. Sarımsak ve domates olabilir. İkinci yüzü kızartırken tereyağı koyacağız üzerine biraz. Piştikten sonra aşağı alacağız. Afiyet olsun. Balıkların bir yüzü piştikten sonra diğer yüzünü çevirdik. Domates sosunu, sarımsağını, baharatını döktük. Bu şekilde suyunu çekmesini bekliyoruz. Biraz çektikten sonra ocaktan alıp yiyeceğiz.